Bizim davamıza bakıyoruz. O veya bu nedenle bazıları takip etmek istemiyorlar, devam ettirmek istemiyorlar. Bunun da doğru olmadığını düşünüyoruz. Hepimiz bu ve bunun gibi kumpas olan, tuzak olan her davaya sahip çıkmalıyız ki hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde kimseler böyle bir şeye bir daha kalkışamasın, düşünemesin, yeltenemesinler. Sonra bu sadece Fenerbahçe davası değil. O günlere dönersek, deminki bahsettiğim şartlarda Fenerbahçe'mize saldırıldığı, Fenerbahçe'mizin yapayalnız kaldığı ortamda Fenerbahçeliler sokağa döküldü. Fenerbahçeliler Fenerbahçe'ye sahip çıktı. Kim bilirdi ki biz aslında Cumhuriyetimize, ülkemize sahip çıkıyoruz. Ülkemizi, devletimizi gözüne kestiren bu örgütle tek başımıza mücadele ederken direnişin fitilini ateşlediğimizi kim bilebilirdik? 3 Temmuz 2011'den 17-25'e, sonra 15 Temmuz'a gelen süreci kim tahmin edebilirdi? Dolayısıyla vicdanı olan, olaylara objektif bakan, taraftar gözüyle değil, insani gözle bakan herkes Fenerbahçe'nin mücadelesine büyük saygı duymuştur. Müteşekkirdir. Biz de bu mücadelemizi her zaman gurur duymuşuzdur. Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım'ın liderliğinde, diğer yöneticilerimizin liderliğinde ve topyekün bu camianın her kademesi bir reaksiyon göstermiştir. Bu da başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Genelkurmay Başkanımız İlker Başbuğ olmak üzere herkesin takdirini kazanmış bir duruştur. O yüzden biz bu mücadeleyi bu sonuna kadar devam ettirmeliyiz. Son dönemlerde bu genel FETÖ'yle mücadelede sanki bir sulanma, bir değişik bir rüzgar esiyor gibi intibalar edinmekteyiz. Sadece Fenerbahçe davası ilgili değil. O yüzden bugün bir kısım taraftarlarımız burada reaksiyon vermişlerdir. Ama bugün reaksiyon, esas reaksiyon dijital dünyada verilmektedir. Hafta sonu yaptığım açıklamalarda da camiamızın ne kadar hassas olduğunu, Fenerbahçe'ye sahip çıkmaya hazır olduğunu bir kez daha görmüşüzdür. O yüzden onlara da buradan teşekkür ediyorum. Buradaki her kardeşime tek tek teşekkür ediyorum. Her platformda Fenerbahçe'ye sahip çıkan herkese teşekkür ediyorum. O zaman haklı kupamız, tertemiz kupamız bizden alınmaya çalışmıştı. Sanki bu dönemde de muhtemel bir şampiyonluğumuza da göz dikilmiş gibi görüyoruz. Tabii apayrı aktörler, geçen sefer söylediğim gibi.
O yüzden tüm taraftarlarımıza hem 3 Temmuz döneminde hem bu dönemde hem de her daim her konuda Fenerbahçe'ye sahip çıktıkları için ne kadar farklı bir camia olduğumuzu, böyle bir camianın başkanı ve yöneticileri olmaktan ne kadar gurur duyduğumuzu bir kez daha ifade edip onlara da çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Efendim, şirkete kumpas davası çerçevesinde mahkemeye ifade verecek misiniz? Zira dönemin yine yöneticisiydiniz, as başkanıydınız. Mahkeme bildiğinizde başvuracak mı bu konuda?
Şimdi bizim amacımız bu celsede konuşmaktı. Ancak avukatlarımızdan da aldığımız geri bildirim bu celse belki de doğru bir zaman değil, bir sonrakinin daha iyi bir zaman olacağı çerçevesindeydi. Nitekim geldiğimiz noktada da yarın herhalde sonuçlanacak. Avukatlarımız haklı çıktılar. Ama Fenerbahçe Spor Kulübü'ne temsilen büyük bir ihtimalle bir sonraki celsede konuşacağız. Ama her halükarda bir celsede konuşacağız. Sadece avukatlarımızın bu konudaki direktiflerini bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kumposu yapalım. Abi beyler. Beyler.